Hadi hadi çok oyalanmayın, dönelim bir an önce.
Daha yeni gelmişiz. Gitmenin hesabını mı yapıyorsun?
Sonu başa düşünmeyi sen öğrettin bize Münevver.
Yürü Server. Yürü ablam. Ben geldim anne. Uy. Çok yakışmış. Değil mi Server?
Kim yaptı acaba?
Çok beklettim seni. Alt üstü oldum anne ben. Savruldum durdum. Ama ben kötü bir şey yapmadım. Değil mi anne? Sen biliyorsun içmedim. Değil mi? Sen inanıyorsun bana, değil mi?
İsmin neydi?
Nehir.
Senin yüzünden öldü arkadaşımız. Katil!
Sana da aynı şeyler olsun istemiyorum ben. Senin hayatında böyle bir etkim olsun istemiyorum ben. Sırf bana sinirli olduğun için, sırf bana öfkenden gittin o adamı aradın. Yapma bak. Omzuma bir yük de sen yükleme.
Sen misin? Bizim evimizi ev yapan, bizi aile yapan. Ben yapamadım. Yapamadım. Ailemizi koruyamadım. Evimiz üstümüze yıkıldı anne. Gitsem gidemiyorum. Kalsam ben kalacağım. Ben kalacağım. Çok özledim seni. Çok özledim seni. İşaret gönder bana hadi. Beni de al yanına. Beni de götür. Beni de götür anneciğim.
Ben ne olacağım abla? Beni almayacak mısınız yanınıza?
Sus bakayım sen. Sus.
E sen de sus o zaman. Denir mi öyle?
Hadi dua edelim Server. Ah.
Abla, sulayayım mı?
Yok gerek yok. Zahmet etme sağ ol.
Allah rızası için abla. Gönlünden ne koparsa.
Ablam vallahi gerek.
Ama abla, sulayayım.
İyi sula madem. Al bakalım. Allah razı olsun sen.
Merak etme, dönüyorum. Ama gitmeden sana yaşattığım her şey için özür dilemek istedim.
Kenan. Kenan.
Güzel annem benim. Pamuk annem. Ben yine geleceğim. Yine geleceğim. Hadi Server. Vedalaş annemle. Gel. Gel bakalım. Bu ne?
Ben hazırladım. Üç beş eşyanı da koydum çantana.
Niye?
Düşündük taşındık Münevver. Durum ortada. Artık burada bize rahat yok.
İstanbul'a mı gideceğiz?
He, İstanbul'a gideceksiniz.
Biz seninle burada kalacağız. Sonra bakarız başımızın çaresine biz.
Şuncacık çantaya bir kutuya sığdırdın da eve sığdıramadım ben ne abi.
Aramızda konuşalım mı biz seninle?
Yok. Konuşmuyorum. Münevver.
Konuşacak ne kaldı Münevver? Hı? Baksana insanlar cam çerçeve indiriyor. Seni şu halinle kabul ettiğime dua etsin. Yolumuz uzun zaten hadi. Vedalaşın bacınızla.
Ben kardeşimi bırakmam. Olmaz. Yok.
Sen gel buraya.
Hayır, bırakmam kardeşimi.
Buraya gel.
Abi ne olur.
Münevver.
Yapma.
Yürü! Yürü hadi yürü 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 yürü.
Yürü.
Yürü Münevver yürü.
Kardeşim Yalvarırım.
Ben bırakmam abi.
Abi yapma.
Rezil ettin bizi zaten yürü.
Abi Kardeşim.
Bırak. Münevver.
Kardeşim.
Yürü diyorum yürü yürü. Yürü!
Yapma ne olur bırak beni Allah aşkına.
Münevver yürü bak.
Götürmeyin beni.
Münevver!
Yapma ne olur.
Lan yeter rezil ettin bizi lan yeter.
Yeter bırak abi ne olur yardım et.
Al götür şu karını götür.
Abi Allah rızası için bırak beni.
Şey yapsana, niye bağırıyorsun?
Lan herkes sana nasıl bakıyor görmüyor musun? Sana bundan sonra benden başka kimsenin faydası yok kızım. Anlıyor musun?
Abi Allah rızası için bırak beni.
Başlarım lan abine.
Kenan.
Lan! Öldürün lan şunu, öldürün!
Bırak! Bırak Kenan! Kenan yapma ne olur bırak! Bırak! Bırak bir şey yapın ya! Ya yardım etsenize!
Aa Kenan mı doğruymuş.
Tuh sizin yüzünüze reziller. Ya bir yanda kocası, bir yanında kırı. Daha ne olsun reziller sizi.
Herkes gördü yazılanları. Demek ki doğruymuş.
Sizi burada istemiyoruz.
Yeter! Sizin duyduğunuz, bildiğiniz her şey yalan. Bunlar evli falan değil. Ne evliliğinden bahsediyorsunuz siz? Bu adam boşadı bu kadını. Resmi olarak da boşanacaklar. Ve Münevver'le biz birbirimizi seviyoruz.
Herkes duysun bilsin. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Oldu mu? Yeter mi size? Münevver. Gelir misin benimle? Biz Münevver'le birbirimizi seviyoruz. Münevver. Gelir misin benimle?
Kenan dur yapma Allah aşkına yapma. Delirdin gene ya. Yapma.
Tamam tamam son.
Herkesin sesimizi duyurmana gerek yok. Vallahi korkuyorum ben.
Herkes dediğin kim var etrafta? Ya baksana etrafına bir. Sadece biz varız, sen ve ben.
Nereye gidiyoruz peki?
Bilmem.
Ne yapacağız?
Ya önce şu arabayı bir değiştirelim ya. Benim arabayı alalım yoldan.
Sonra?
Sonra yemek yeriz. Ha, acıktım ben. Sen acıkmadın mı ya hala?
Kenan Allah aşkına şimdi yemek mi düşüneceğiz? Bizim derdimiz bu mu ya? Yapma Allah aşkına ne olur bir, bir planım var aklımda de ne olursun.
Ya ama... Ya şimdi sen beni yalan söylemeye teşvik ediyorsun ha.
Dalga geçmenin sırası değil ne olur var aklımda bir plan de.
Ama ya şimdi anlatırsam çok karışık olur. Biz bir önce oturalım, bir yemek yiyelim, bir kendimize gelelim değil mi? Sonra anlatırım ben sana.
Yok. Yok senin bir planın. Yok biz öyle çıktık yola yok bir planın. Allah'ım yardım et bize ne yapacağız biz? Allah'ım yardım et ne olur. Of. Gülme ya gülünecek bir şey yok.
E iyi de ağlanacak bir şey de yok, endişe edecek bir şey de yok ortada. Ya bir kere kendin ol ya Münevver. Bir kere düşünme, bir rahatlat kendini bir kere ya.
<laughs> Allah'ım. <laughs> Ay.
Gel gel hadi.
Seni tanımasınlar, emin misin?
Tanıdıkları için yardım ettiler zaten. Çok iyi insanlar ya, öyle fotoğraf falan da çekmezler ya.
Kenan ben bir Server'i arayayım mı? Aklı kalmasın bizde, benim de onda aklım kaldı.
Ya ben de sana çaktırmıyordum da ben de merak ettim, çocuğu ara istiyorsan.
Aradı sonunda. Bana bak fare. Sakın şifreli konuşmaya falan kalkma, olan abine olur ha. Anladın mı?
Anladın mı lan?
Anladın mı oğlum?
Anladım.
Cevap ver o zaman.
Allah rızası için bırakın çocuğu. Ben buradayım işte, bir şey yapacaksanız bana yapın.
Yok öyle, yok. Benim içim nasıl yandıysa hepinizin içi de öyle yanacak. Aynı öyle yanacak hepinizin içi. Al aç şunu. Hoparlörü al. Sırıtmayı da unutma ha. Ben mutlu taklidi yap. Tamam mı oğlum?
Alo abla. İyi misin?
Alo. Server iyiyim ablam. Sen nasılsın? Abim çok üstüne gitmedi değil mi?
Yok. Bir şey yapamadı. Komşular tuttular. Sonra zaten çıkıp gitti odaya. Merak etme, biz iyiyiz.
Biz de iyiyiz ablam. Merak etme, aklın kalmasın tamam mı?
Onu da alacağız yanımıza, söyle. Merak etmesin.
Duydum, duydum tamam. Siz neredesiniz? Yani şimdi çıksam gelebilir miyim?
Yok ablam yok, yetişemezsin. Biz şey e, çoktan şehir dışına geldik bile neredeyse. Şimdi Kenan abinin arabasına geçeceğiz.
Ben ona da bir araba göndereceğim. Aldırırız onu da.
Ha bak duydun mu ne diyor Kenan abin?
Duydum abla, tamam. Ben bekliyorum o zaman.
Tamam Server. Sen haklıydın ablam. Abimin suyuna git ne olursa olsun. Onun bizden başka kimsesi yok tamam mı?
Evet, tamam. Ben söylerim. Sen yine de dikkatli ol. Eniştem peşinizde olabilir.
Ver lan şuraya. Oğlum sen yürek mi yedin oğlum sen? Ne istiyorsun lan? He? Atayım mı lan seni şimdi yola? Hadi kendi canından geçtin. Abim bu kadar mı kıymetsiz lan senin için? Kasım sıksın mı lan şimdi abine bir tane? He?
Sıkayım mı lan abine? Ha? Küçük bey. Neyse Adar boş ver. Bilmeden iyi yaptı. Bu şimdi böyle konuşmasa şüphelenirdi o Münevver.
Çocuk bir şey demedi zaten. İsteseniz böyle rol yapamaz o.
Doğru sürmüşüm bak. Tam tahmin ettiğim gibi.
Ya sen oğlum hala karşımda ne konuşuyorsun ya? He? Sen adam olsan, arkadaş olsan o Münevver'in gitmesine izin vermezdin zaten. Faydasız herif.
Ya ne bileyim kız gitti adamın elinden tuttu bir daha peşine düşmezsin sandım.
Oğlum yok öyle. Ölmek var, dönmek yok bu saatten sonra. Anlıyor musun? Lan sen de babaanne gibi sürme lan şu arabayı. Pes!
Tamam bak sesini de duydum, bir sorun yok. Hadi gel.
Sesi endişeliydi biraz. Eniştem peşinizde olabilir de dedi.
E, tamam bunu biz de biliyoruz zaten. Şifreli bir şey değil ki. Gel hadi gel.
Oo.
Hoş geldin Kenan abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Şunu vereyim sana, alacaklar bu arabayı, tamam mı?
Tamamdır abi. Senin arabada ne zaman istersen hazır bekliyor.
Tamam tamam, biz bir şeyler atıştıralım öyle gideriz değil mi?
Tamam abi. Siz şöyle buyurun, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Durmasa mıydık?
E sen dedin ya bir şeyler planlayalım diye.
Ben bir planın vardır sanıyordum. Plan yapalım demedim ki.
Ya tamam işte, yemek yerken aklıma gelir bir şeyler benim.
Abi siz menüden bir şeyler seçin, ben önden hazırlatayım.
Tamam sağ ol. Ne seversin? Ne oldu Münevver? Bir şey söyleyeceksin, söyle hadi.
Kenan biz birbirimizin ne sevdiğini bile bilmiyoruz daha.
E tamam, ben yeniliklere açık biriyim. Ne söylersen uyarım.
Ben seni sürekli yanlış anlıyorum.
<laughs> Yani o da senin düzeltmen gereken bir şey, ne yapalım?
Server?
O adamım. Onu bak alacağız yanımıza.
Abim var, annen var.
Abin, abin abin nereye sonuçta? Bence o hatalarını anlayacak bir yerde düzeltecek kendini. Annem de artık benim sınavım olacak, ne yapalım?
Eve gideceğiz deme bana sakın.
Yok. Yok canım, ben seni koruyamam ki orada zaten.
Kenan?
<laughs> Tamam, şaka yapıyorum.
<laughs>
Annemle tanıştın zaten sonuçta.
Karar verdiniz mi abi?
Biz sana bırakalım ya, değil mi? Sen bir şeyler yaparsın bize, dışarıda otururuz.
Peki abi, siz geçin.